Hepinize merhaba canım alem. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi yanlış tombiş tüneli seçersen ölürsün oynayacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Tombiş'in hapishaneli hali var. Burada arkadaşlar Tombiş'in Sonic hali var. Burada da Tombiş'in kaslı hali var. Burada da arkadaşlar Tombiş'in kötü yani korkunç şeytan hali var. Ve burada da Tombiş'in şişko hali var. <laughs> Bugün arkadaşlar bu tünellere gireceğiz. Yanımda da Tombiş'e Gökçe var. Hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk Gürol. Nasılsın bakalım, iyi misin?
Hoş bulduk Göğe amca. Hadi bakalım ya, benim tünellerime gireyim bakalım hangisinde çıkacak, ben çok merak ediyorum.
Hadi bakalım girelim o zaman. Acaba hangisine girsek ilk önce?
Bence soruya gelin. Ben soruyu çok merak ediyorum.
Evet ya, ben de soruyu çok merak ediyorum Gökçe.
Evet, ben de merak ediyorum. Hadi girelim.
Hadi gelin bakalım o zaman. O zaman arkadaşlar ilk önce görmüş olduğunuz gibi Sonic'in tüneline giriyoruz. Yani Tombiş Sonic'in. Hadi bakalım o zaman, koşun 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 koşun. Oo! Olamaz. Nereye geldik biz böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Tombiş'in Sonic halleri. Tombiş baksana lan, sen Sonic halin. Aa Tombiş. Tombiş neredesin lan? Tombiş. Gökçe Tombiş yok.
Tombiş neredesin?
Tombiş. Tombiş neredesin Tombiş?
Ana Göğe amca, beni buraya hapse attılar, yardım edin, beni kurtarın.
Ana Gökçe baksana, Tombiş yukarı hapsetmişler.
Gürol ne yapacağız?
Kurtarın beni Göğe amca, kurtarın beni.
Yapacak bir şey yok Gökçe. Tombiş'in Sonic halleriyle savaşacağız ve Tombiş'i kurtaracağız. Hadi gel bakalım, bunu yapabiliriz. Hadi 3 deyince saldırıyoruz Gökçe.
Bence de yapabiliriz.
1, 2, 3. Gelin bakalım buraya Sonic Tombiş'ler.
Gelin buraya, hepinizi öldüreceğiz.
Al sana Sonic, al dedim.
<laughs> Gel bakalım buraya Gürol.
Olamaz arkadaşlar, çok hızlılar, çok hızlı bunlar. Gelin bakalım.
Tamam merak etme Gürol, sana yardıma geldim.
Ulan gel bakayım lan sen de. Sen de kal bakayım lan böyle. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. Arkadaşlar Allah. Tombiş'in arkadaşlar Sonic halleri saldırıyor bana.
Gürol yardım et Gürol lütfen.
Gel bakalım buraya Gökçe, işini bitireceğiz senin, gel buraya.
Olamaz. Bırakın lan sevgilimi.
Hayır, gidin başımdan.
Oğlum bak, bırakın lan sevgilimi, bırakın. Ana. Oğlum siz nereden geldiniz lan böyle? Arkadaşlar bunlar gittikçe ürüyor ya. <laughs> Bit gibiler aynı.
Merak etme, göstereceğim sana gününü.
Gel bakayım sen şöyle. Sen de gel bakayım şöyle.
Gel buraya. Aa!
Gökçe iyi misin aşkım, bir şeyin var mı?
Oo, İyiyim iyiyim, biraz hasar aldım ama sen nasılsın, iyi misin?
Bende de sıkıntı yok, tamam mı?
Göğe amca kurtar hadi ya artık, sohbet etmeyin.
Ya Tombiş ne yapıyoruz işte, seni kurtarmaya çalışıyoruz Allah'ım yarabbim. <gasps> Gökçe ileride Tombiş Sonic'in daha da büyük hali var. Allah'ım onunla biz nasıl kapışacağız?
Vay canına.
Gel gel bakalım, gel gel, bak burada daha da var. Gel şunları da öldürelim hemen. Gel lan bakayım size. Gel bakayım lan sen de, al bakayım lan.
Al bakalım sana Sonic, al dedim sana.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Gel bakalım buraya Boss Sonic.
Oo.
Şimdi senin işini bitireceğim.
Gel buraya. Ben Tombiş Sonic'inlerin efendisiyim.
Hiçbir şeyin efendisi değilsin sen. Bunu al bakalım.
Hiçbir şeyin efendisi değilsin.
Al bakalım. Sen de gel bakayım şöyle.
Al dedim sana, al dedim.
Sen de gel bakayım şöyle. Al bakayım sana. Al bakayım. İşte bu. Hoppam. Tamamdır Gökçe. Bütün Tombiş Sonic'lerin işini bitirdik. Ve Tombiş'i kurtaralım. Hadi gel bakalım. Heh, buradan çıkacakmışız oraya. Hop şuradan şu yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Şimdi bu parkur tamamlayarak Tombiş'i kurtaracağız. Hop şöyle atlayalım bakalım şöyle. Hop buradan buraya. Hop buradan buraya. Buradan buraya bekle Tombiş'im benim. Geliyorum yanına. Tamam mı?
Göğe amca elinizi yüzünüzü zor, ben Çok korkmaya başladım vallahi bak oğlum çok korkuyorum ya.
Ya tamam Tombiş geliyorum, buradan nereye gideceğiz ha? Burada trambolin var ha, zıplayarak böyle çıkacağız yukarı. Hadi bakalım zıplayalım. Zıplayalım şöyle, hop hadi hoppa. İşte bu. Huhu, yaptım. Buradan buraya. Buradan da buraya. Şöyle gidiyoruz.
Hadi Gürol başarabilirsin.
Şöyle gidiyoruz. Tamam bekle. Allah. Az kalsın düşüyordum lan.
Ya oğlum bak lütfen beni kurtar buradan diyorum.
Ya tamam Tombiş geldim geldim. Dur lan bağırma oğlum. Geldim şöyle, tamamdır. Kazmayla kazacağım şimdi şurayı şöyle. Sonra şuraya kıralım. Şuraya da şöyle kıralım. Heh Tombiş iyi misin?
Oh Allah'ıma şükür olsun bana kurtuldum Göğe amca ya. Oğlum burada beni her yerim bunlar beni kesin yiyecekler, pişirecekler, götürecekler.
Hadi gel bakalım Tombiş. Buradan şimdi çıkma vakti. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Şöyle. Bekle Gökçe, geliyoruz yanına. Hop şöyle.
Hadi hızlı olun.
Şöyle. Şöyle. Hop. Şöyle. Ha? Aa, geri geldik tünelden.
Oley! Ya Göğe amca var ya çok korktu ya, çok korktum.
Vay be yaşasın.
Evet arkadaşlar, yani Tombiş Sonic'in tüneli bayağı iyiymiş. O zaman şimdi sizce hangisine girelim? Bu sefer Gökçe sen karar ver bakalım. Hangi tünele girelim sence?
Oo, o zaman ben kaslarla girmeyi seçiyorum. Girelim mi lütfen?
Öyle öyle Göğe amca bakalım bana benim kaşlarım nasılmış yani baksana şu an çok yakışıklı görünüyor ya.
Aynen valla ben de merak ettim ha. O zaman arkadaşlar şimdi Kaslı Tombiş'in tüneline giriyoruz. Hazır mısınız?
Acıyoruz kaptan.
Hazırız.
Haydi bakalım o zaman arkadaşlar, şimdi girelim. Hadi bakalım 3 deyince koşuyoruz. 1, 2, 3. En arkadan gelen futbol topu olsun. Hadi bakalım koş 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 koş.
Ya hayır.
Ha, oh, geldik. Şuna baksanıza. Tombiş'in kaslı halleri var orada.
<laughs> Vay canına, zannettiğimden daha da güzelmiş.
O ne ya Göğe amca ben de böyle kaşlı olmak istiyorum ya.
Tombiş eğer sen de böyle kaslı olmak istiyorsan ne yapacaksın biliyor musun? Homile gırtlak yapmayacaksın. Her gün salatanı yiyeceksin, meyveni yiyeceksin, sağlıklı besleneceksin, etin tavuğunu yiyeceksin.
Ya ben o şeyi yemem, ben hamburger yemek istiyorum.
O zaman çok bekler.
Sonra da böyle koca popol olursun işte. Hadi gelin bakalım bir. Şunlarla konuşmaya çalışalım. Acaba nereye geldik biz böyle? Burası nasıl bir yer böyle arkadaşlar? Anlamadım vallahi ya. Merhaba. Ben size şey soracaktım da. Ana sen ne kadar kaslısın böyle ya.
Kime bakmıştın birader, hayırdır yani?
Abi ben kimseye bakmadım. Biz buradan çıkmak istiyoruz da.
Buradan çıkmak mı istiyorsunuz? Çıkmak istiyorsanız ilk önce beni dövmen lazım oğlum. Gel lan bakayım buraya.
Allah lan lan ne yapıyorsun oğlum?
Aa, defol be.
Gökçe kurtar beni.
Ya git başımızdan.
Gökçe kurtar beni.
Gel buraya dedim sana.
Al bakayım sana. Al bakayım sana.
Gel kaslı tombiş gel dedim.
Al bakayım sana.
Gel buraya, gel buraya. Protein tozu içeceksin, protein tozu. Aa!
Ya manyak mı nedir bunlar ya?
İçmeyeceğiz ya. Allah Allah ya git başımızdan.
Al bakayım lan şunu. Al bakayım lan şunu. Allah Allah arkadaşlar.
Aa, Gürol yardım et.
Bunlar ne böyle? Tombiş'in kasları gerçekten de çok kaslıymış. Bunlar manyak kafayı yemiş arkadaşlar.
Aa, Gürol gel buraya,
Gelin bakayım şöyle, gelin bakayım.
Gelin buraya, protein tozu içeceksiniz, içeceksiniz protein tozunu, gelin buraya.
buraya gel.
Tavuk pilav yiyeceğim, tavuk pilav, tavuk pilav.
İçmeyeceğiz gidin ya, git dedim sana.
Ya yemeyeceğim tavuk bile. Protein tozu içmeyeceğim. Bırak ya peşimi. Allah arkadaşlar bunlar ne böyle ya? <laughs> Gel bakayım sen şöyle. Hop al bakayım. Al bakayım sen de.
Al bakalım sana.
Hop baba baba babam.
Aa!
<laughs> Hepsini içine bitirdik ya.
<laughs>
Vallahi Gökçe bunlar sporla kafayı yemiş. Baksana protein tozu ben içeceğim diyor.
Evet ya, Allah Allah iğrenç.
<laughs> Aa Gökçe baksana orada bir tane kapı var.
<laughs>
Hani neydi?
Vay be.
Ana!
Evet gelin gelin gelin. Bakın burada bir tane kapı var.
Onun üstünde kilit mi var, bana mı öyle geliyor?
Aa kapının üstünde kilit var ya. Bunun anahtarını biz nereden bulacağız? Aa bir dakika, belki bu evde olabilir. Gelsenize bakayım bir evin içine bakalım şöyle. Her yere bakın, her yere araştırın. Şuradaki şöyle dolaplara bakalım şöyle.
Tamamdır.
Bakalım şöyle. Şuraya da bakalım. Tombiş Bulabildin mi?
Göğe amca ya. Şurada bir tane hamburger buldum ya bu sırada, bunu yiyeyim mi?
Ya Tombiş bir şey yeme artık ya.
Allah cezanı vermesin ya.
<laughs> Yeme bir şey ya. Şöyle bakalım şöyle bir.
Gürol oraya baktım ben bulamadım.
Buralarda yok. Bulamadım mı? Aa, üst katta varmış. Gel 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 gel. Üst kata bakalım. Belki burada vardır. Aa, kapı var burada, açalım bakalım. Aa, burada çekmece var. Burada bir şey yok. Dolapta bir şey yok. Sandıkta. Aa, buldum buldum. Bakın anahtarı buldum.
Yaşasın.
Oley.
Hadi gel bakalım Göğe amca, şimdi o kapıyı açalım ve kurtaralım, eskiye gidelim ya. Hadi gel.
Hadi gelin bakalım. Hazır mısınız? Şimdi tekrar eski yerimize gidiyoruz. Hop açalım bakalım.
Hazırım.
Şöyle kapıyı açtık. Ha? Bir tane daha kapı çıktı ya.
Ya nasıl olur?
Allah Allah, ne var acaba orada?
Gelin bakalım şöyle burada açalım. Buraya nereye geldik bize ya? Burada ne yazıyor? Hangisi doğru kapı? 1, 2, 3. Aa, burada da bir şey yazıyor. Malzemeyi al bakalım. Aa, kazma çıktı. Bunları kazmamak için kazma verdiler bize. Ya sizce hangisi doğru kapı olabilir Gökçe, biliyor musun?
Bence sarı. Neden biliyor musun? Çünkü benim en sevdiğim renk de sarı.
Ya sen bir sus ya. Bence Göğe amca. Bence ben biri seçiyorum. Ben beni dinle lütfen lütfen bir gece beni dinle ya.
İyi tamam hadi gel bu sefer o zaman Tombiş'i dinleyelim. Belki de gerçek doğru kapı birdedir.
İyi tamam.
O zaman arkadaşlar şöyle birinci kapıyı şöyle kırıyoruz. Şöyle kıralım. Allah, korkunç anne Granny.
Ya, Tombiş senin seçeceğin
Gelin bakalım buraya.
Hayır olamaz arkadaşlar.
kapıyı ya. Allah Allah.
Korkunç bir anne Granny çıktı. Gel bakayım buraya Granny.
Aa Granny ya.
Al bakayım şöyle.
Aa Granny.
Al bakayım şunu şunu. Al bakayım lan. Al bakayım şunu, öldüreceğiz öldüreceğiz öldüreceğiz. Al bakayım sana. Al bakayım. Arkadaşlar ölmüyor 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 ölmüyor. Oh, oh, tamamdır öldürdük.
Oh.
Ya Tombiş vallahi bir daha senin ben var ya aklına tüküreyim. Bir daha seni var hayatta dinlemeyeceğim Tombiş, dinlemeyeceğim seni.
Ya Göğe amca ya neden ya işte?
Al neden mi? Gittim birinci kapıyı seçtim, önümüze Granny çıktı Tombiş.
En yanlış kapı yani. En yanlış. Peki sen ne diyorsun Gürol? Sence hangisini seçmeliyiz?
Bu sefer de ben seni dinliyorum. 2 seçelim. Ne diyorsun? Bence 2'dedir. Doğru kapı.
Tamamdır, bence de sarı çok güzel.
Hadi bakalım o zaman. İkinci şöyle sarı bloğu şöyle kırıyoruz. Kıralım bakalım. İşte bu. <laughs> Doğru kapı buradaymış. Oo, burada lav parkuru var. Lav parkurunu yapmamız lazım. Bakın dikkatli yapın, tamam mı? Biz şöyle arkadaşlar alt elmamızı yiyelim de ne olur ne olmaz yani. Tamamdır, alt elmamızı yedik artık kuvvetliyiz. Şöyle hadi bakalım. Ah, atladık. Sonra buradan buraya. Hop buradan buraya. Hadi gelin bakalım siz de. Hop şuradan şuraya atladım. Evet hadi bakalım işte bu. Ben arkadaşlar parkur prosu Gürol Çalışkan. Geç bakalım şöyle. Şuradan da şuraya ve buradan da buraya. Huhu, yaptım. Şimdi arkadaşlar buradaki kapıyı da açalım bakalım. Lan nereye geldik? Hayır olamaz.
Oo.
Sen ne kimsin?
Merhaba çocuklar, ben Testere. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Bu görmüş olduğunuz alanın içinde gizli sandıklar var. Bu sandıkların içinde renkli bloklar var. O blokları tek tek bulacaksınız ve görmüş olduğunuz alana yerleştireceksiniz. Eğer bunu yapabilirseniz buradan çıkabilirsiniz. Eğer yapamazsınız sonsuza dek burada kalacaksınız. <laughs>
Demek ki oyun oynayacağız ha. Ya Gökçe biz bunları nereden bulacağız ya?
Göğe amca ya ben artık korkmaya başladım başladım.
Bilmiyorum, arayıp bulacağız.
Vallahi ben de korkmaya başladım arkadaşlar. Şimdi tek tek bu blokları bulmamız lazım.
Korkmayın, bir şekilde bulmayı başaracağız.
Neler lazımmış? Kırmızı blok, sarı blok, mor blok, bir de yeşil blok. Hadi bakalım. Herkes etrafa baksın. Kesin buralarda bir yerde. O sandık var zaten burada bir tane. Bakalım işte bu. <laughs> Buldum ben bir tane buraya. Yeşili buldum.
Gürol buraya bakar mısın? Bak burada da bir tane sandık görüyorum.
Hani bakayım?
Gelir misin buraya?
Aa bakayım şöyle, dur bakamadım. Bir dakika şöyle şöyle kazalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aa buldum buldum, evet. <laughs> Burada da bulduk, güzel güzel.
Yaşasın.
Şu an arkadaşlar giden rengi bulduk. Şöyle koyalım bakalım. Şöyle yeşili buraya koyuyoruz. Moru da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Güzel. Ne kaldı? Sarıyla kırmızı blok kaldı. Acaba onlar nerede ya? Şöyle bakalım şöyle bir.
Buraya gel, buraya gel.
Hani? Aa buldum mu? Bakalım işte bu.
Evet.
<laughs> Kırmızı bloğu da bulduk arkadaşlar.
Yaşasın.
Kırmızı bloğu da şöyle yerleştirelim bakalım. Bu ses ne ya? Lan Tombiş ne yapıyorsun?
Karpuz yiyorum Göğe amca, Diyarbakır karpuzu. Geçsene çok lezzetli tadı.
Ya Tombiş Allah cezanı vermesin. Biz buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Sen bunları yiyorsun ya.
Tombiş git sarı bloğu bul ya.
Nyam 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 nyam.
Allah Allah.
Oh doydum vallahi ya.
Ya Tombiş git başımdan ya. Neyse sadece bir tane blok kaldı arkadaşlar. O da sarı blok. Onu bulmamız lazım. Aa bu acaba at çiftliğinin içinde olabilir mi ya? Ne diyorsunuz? Gelin bakalım şöyle şöyle samanlığın içine şöyle bakalım şöyle bakalım.
Olabilir.
Nerede olabilir? Nerede? Aa buldum buldum. İşte bu. <laughs> Sarı bloğu da buldum, sarı bloğu da.
Yaşasın, başardık.
Hadi bakalım hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Sarı bloğu da şöyle yerleştirelim. Tamamdır. Bütün hepsini yerleştirdik buraya.
Tebrikler çocuklar, bu oyunu başarıyla geçtiniz. Bu görmüş olduğunuz düğmeye basarak anahtar alıp buradan çıkabilirsiniz.
Woohoo, işte bu. Geçtik arkadaşlar. Hemen şu düğmeye basalım. Hoppala işte bu. Şalterimiz geldi. Şöyle koyalım bakalım. Kapıyı açtık. Hadi gelin bakalım, buradan çıkma vakti. Koşalım. Woohoo, işte bu. Tünelden çıkmayı başardık.
Yaşasın.
İşte bu Göğe amca.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi hangi tünele girelim? Tombiş bunu da o zaman sen seç.
Göğe amca valla ben bu yeşil renkli yani tombiş hapishanesini çok merak ettim ya. Bakalım mı bir?
Olur Tombiş, tamam o zaman. Hadi gelin bakalım. Şimdi Tombiş hapishanesine girelim.
Göğe amca da koşun koşun. O zaman en son gelen basketbol topu.
Hayır hayır, ben olamam, ben olamam, ben olamam. Hadi koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Oo, nereye geldik biz böyle? Lan burası neresi?
Bu ne Göğe amca, hapishaneye bak.
Ulan nasıl bir hapishane bu? Ben böyle bir hapishane hayal etmemiştim.
Çok korkunç.
Buradan biz peki nasıl çıkacağız?
Parkurları bile var.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Dur şöyle sandığa bakalım. Yok burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Abicim buradan kaçmak imkansız.
Benim sandığım da boş.
Şuna baksanıza. Burada lavlar var, dikenler var, kaktüsler var, zombiler falan var, lazerler var. Biz buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Sonsuza dek burada kalacağız, olamaz.
Hayır, ben hayatta kalamam burada Gürol.
<laughs>
Çok çirkin bir yer burası.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu hapishaneden kaçmak imkansız. Ama tabii ki de bunu siz başarabilirsiniz. Eğer bu hapishaneden kurtulmamızı istiyorsanız herkes videoya like atsın ve kanalımıza abone olsun. Hadi like at, like at, like at, like at, like at. Ha, oh, kurtulduk kurtulduk. Koşun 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 koşun. Allah'ım yarabbim ya.
Oo, neydi be o?
Ben var ya hapishanede kalacağız ya, çok korktum ya.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız Buradan çıkamayız.
Evet arkadaşlar, vallahi hepinize çok teşekkür ederim Çalışkan size.
Evet, çok teşekkürler.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Siz olmasaydınız o hapishanede sonsuza dek kalırdık ya. Oradan çıkışımız da yani imkansızdı. Neyse bakalım o zaman bugünkü maceramızın artık sonuna geliriz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve solda ve sağda çıkan ekrandaki videoları da kesinlikle kesinlikle tıklamayı unutmayın. Bakın solda ve sağda video var, tıklayın onlara. Hadi bakalım arkadaşlar, o videolarda sizi bekliyoruz. Tıkla tıkla, hepinizi öptüm. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.